Kar- karşısında karşınıza
Evet. Evet.
çıkacak e, çıkacaktır.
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 Evet.
Teşekkürler.
Ederim.
Evet. بس لأنه هي في حكي كثير فخليكم تقلبوها. Evet. بالعكس هلا نقرأها. فينا نقرأها بالعكس.
واقفة الشاشة كأنا.
ما طالع عندكم؟
هلا طلعت.
تمام. نقرأ.
لا طلعت هلا عندي كانت واقفة.
تمام.
الصوت عم بقطش أنسي.
أيوة. تمام.
لا هلا زبط يمكن.
هلا ظابط. تمام، لكن نقرأ.
ايه زبط هلا.
Affedersiniz, e, affedersiniz bir şey so- e, sorabilir miyim?
Elbette, buyurun.
Burada devlet hastane nasıl gidebilir miyim?
Gidebilirim.
Gidebilirim.
Evet. هون ننتبه لها buradan يعني من هون كيف بدي أروح.
Burada.
Hı hı.
Bu cadde istas- e, İstasyon Caddesi.
Hı
Bu caddede iler, ilerleyin, ilerleyin e, trafik ışıklarından sağ, e, sağa dönün.
hı. Evet.
Orada Salih Avgu, Avgun e, Caddesi var.
Hı hı.
O caddeye gir. E, yaklaşık dört yüz metre dümdüz gidin.
Evet.
Hastane di, e, direkt karşınıza karşınıza çıkacaktır.
Evet.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Tamam. Evet. Bunu da okuyalım. Evet. İman Hanım başlasın.
Affedersiniz, pazar gittim istiyorum.
Pazara.
Pazara gitmek istiyorum.
Evet.
Ee, Oraya nasıl gideceğim, gidece, gideceğimi söyler misiniz?
Hı hı. Evet.
Özür dilerim. Ben de buranın yabancı, yabancısıyım.
Hı hı.
Pardon, pazar nasıl gide, e, gidebilir miyim?
Bu caddede ilerleyin. T ka- kafa
Ya, kavşağında.
kafasında kavşağında sola dönün.
Hı. Evet.
Köprünün altından
<laughs> كبشة
<laughs>
كبشة شعر واحد جارة منكوش. <laughs>
Evet.
köprünün alta, altından geçin.
Hı
Caddede ba- bankaya görün, görünceye kadar devam edin.
hı. Hı.
Pazar bankanın arkasında.
Çok iyi.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Tamam. Şimdi tam tersi okuyalım. Sana Hanım.
Affedersiniz, bir şey sorabilir miyim?
Hı hı.
بس كأنه رجعت على اللي قبلها.
هي على قبل على
Aa, tamam.
المستشفى.
Affedersiniz, pazara git gitmek istiyorum. Oraya nasıl gideceğim sö- söyler misiniz?
Söyler misiniz?
Söyler misiniz?
Özür dilerim. Ben de buranın yabancısıyım.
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 Sıyım.
Sıyım.
Evet, هي yabancı. هون عندي اسم أول واسم ثاني yabancısı واليم لأنه أنا. Evet.
Pardon, pazara nasıl gide gidebilir gidebilirim?
Gidebilirim.
Gidebilirim.
Bu caddede ile, e, ilerleyin
Hı hı.
T e, kavşağında
Hı hı.
sola dönün, dönün, dönün.
Dönün.
E, Köprünün altında geçen caddede bankayı gör, e, görünceye e, kadar e, devam edin.
Evet. Hı hı. Evet, هون طبعا edin بالإي مثل geçin.
Edin.
Evet, هون هنا مخربطين فيها. Edin لازم.
Pazar bankanın arkasında.
Evet.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Güzel. Tamam. İman Hanım başlasın.
Affedersin. Buraya en yakın B T T nerede?
Bilmiyorum. Buralı değilim.
Hı.
Bura buralılara
Buralılara,
buralılara
buralılara.
buralılara
Evet.
Sora, e, sorabilir bilirsiniz.
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Tamam, هي كمان.
Pardon.
لا.
Pardon, bir şey bir şey e, sorabilir miyim?
Tabii ki efendim, buyurun.
P T T'ye gitmek istiyorum. De yol, yol yolunu e, bilmiyorum. Nerede olduğunu söyler sö, e, söyler misiniz?
Hı hı.
Yürüyerek gidemezsiniz.
Gidemez.
Biraz gideme, gidemezsiniz.
Evet. Gidemezsiniz.
Gidemezsiniz.
Çok iyi.
Biraz uzak.
كمان هي لك سنة. أوه، كل الصفحة لك.
E, Otobüsle beş dakika e, sür, e, sürür.
انطلق.
Sürer.
Sürer.
Evet.
Sürer. Karşıya geçin ve e, iki yüz iki yüz
Otuz.
otuz normal e, normalli otobüsü bekleyin.
Hı hı. Bekleyin.
Bekleyin. İkinci durakta inin.
Hı hı.
İndikten sonra elli metre iler yürü, yürürün.
Hı hı.
Yürü, yürüyün.
Yürüyün.
Yürüyün. Bu yol size meydana götürür.
Hı hı.
Sola dönün.
Evet.
B T T'ye hemen karşısın, karşın, karşınızda, karşısın, karanızda,
Karşınızda. Karşı, karşınızda.
karşı, karşınızda görece, göreceksiniz.
Hı hı. Hı hı.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. İsterseniz otobüsün in, in, inince, inince orada yeni sor, sorun.
Evet. Tamam. هلا نقرأها بالعكس.
Affedersin, e, bu e, affedersin. Buraya en yakın B T T nerede?
Bilmiyorum. Buralı değil, e, değilim.
Hı hı.
Buralılara sorabilir e, bilirsiniz.
Evet.
Teşekkür ederim. Pardon, bir şey sora, sorabilir miyim?
Tabii ki efendim, buyurun.
B T T'ye gitmek istiyorum. D yoluyun e, bilmi, bilmiyorum.
Hı.
Nerede oldu, olduğunu so- e, söyler misiniz?
Evet.
Yürüyerek yürüyerek e, ge, e, gidemez, gidemezsiniz. Biraz
Gidemezsiniz.
gidemezsiniz. Biraz uzak.
Tamam. Uzak بعيد. Evet, هاي الصفحة كلها لك.
Otobüsle beş dakika sürer. E, kar karşıya geçen ve iki yüz otuz numaralı otobüsü bekleyin.
Hı hı.
İkinci durakta inin, in, e, indikten sonra elli metre ile e,
elli.
El- elli
Hı hı.
elli metre ileri yürüyün.
Hı hı. Evet.
Bu yol size e, meydana göt götürür. Sola dönün.
Tamam.
P T T'yi P T T'yi hemen hemen karşınızda göreceksiniz.
Çok iyi.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. İsterseniz ister, e, isterseniz otobüsten in, inince orada yine sora, soru sorun.
Sonra. Evet. تعريف الطريق دايما في أفعال أمر. هلا هدول انتوا عندكم هون أخذنا كذا نص، فيكم تدمجون وتسألوا عن شغلة واحدة أو تسألوا عن شغلتين بس بكفي. يعني هدول كلهم ذاتا affedersiniz bir şey sorabilir miyim؟ انعادت كتير. أه sola dönün, sağa dönün, il, ilerleyin، هدول الشغلات صرتوا بتعرفوها كتير انعادت. فللمرة الجاية ادمجوا لي إياهم كلهم بسؤالين.
هلا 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 آه، هن أربعة، آه، فينا نسأل عن شغلتين.
Evet. فيكم تسألوا عن شغلتين.
تمام.
Evet. تمام. فيكم تسألوا فيهم عن شغلتين. رح أقرأ لكم بس أنا هاي للمرة الجاية تحضير قراءة. شراء بطاقة حافلة، otobüs kartı almak. Affedersiniz, otobüse binmek için otobüs kartı almak istiyorum ama nereden alabilirim bilmiyorum. Dolum ve satış noktalarından alabilirsiniz ya da büfeden. Satış noktaları nerede? Otobüs durağının yanında küçük bir gişe var. Teşekkür ederim efendim. هلا لو قالت روحي للشباك، قالت لها تمام، راحت على الشباك gişede. Merhaba, otobüs kartı almak istiyorum. Tabii efendim. Kart fiyatı altı T L. Metro, tramvay, metrobüs, otobüs, vapur ve teleferikte kullanabilirsiniz. Peki hemen kullanabilir miyim? Şimdi boş, doldurmanız gerek. Nasıl oluyor bu? Gişeden ya da caddedeki biletmatikten kartınıza kontür yükleyebilirsiniz. Peki kartıma kontür yükler misiniz? Tabii ki. Kaç lira? yirmi T L olsun. İşte kartınız kullanmaya hazır. هي بس. آه رح أقرأ لكم هي كمان معها. بعد ما تعلمت تعبي من ال guichet رح تعبيه هلا من الماكينة. Biletmatikten yükleme yapmak. Affedersiniz, kartıma biletmatikten kontür yüklemek istiyorum ama nasıl olduğunu bilmiyorum. Bana yardım eder misiniz? Tabii efendim. Biletmatiğin üzerinde yer alan kart bölümüsü, bölmesine kartınızı koyun. Tamam.
Ekranın iki tarafına bakın. Sol tarafta kart bakiyesi ve sağ tarafta yüklenen tutar. Yani, afwan, yani ne kadar yaratıcı yatıracağımız miktar. Tamam. Şimdi para hazinesine paranızı yerleştirip ana ekrandan işlem tak işlemi takip edin. Tamam. Şimdi yükleme tamamlandı. Kartınızı alabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. يعني المرة الجاية بس نحضر هدول شراء البطاقة من الشباك وتعبئتها أو تعبئتها من البنكماتيك، يعني الكارتماتيك أو البيلت البيلت ماتيك. بس هدول تسألوا عن الطريق، تسألوني عن طريقة تحضير للمرة الجاية، وهدول قراءة. Soru var mı?
Yok, teşekkür ederim.
Rica ederim. ما ننسى نحفظ آخر ثلاث صفحات من الكلمات.
Tamam öğretmenim.
Tamam, teşekkür ederim.
İyi geceler.
Rica ederim. İyi geceler.
İyi geceler.